Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sizlerle beraber yirmi beş abone özel bir parti yapacağız ve çok heyecanlıyım. Şimdi e, abone olan insanların gelmesini bekleyeceğiz. Şu an bekliyorum, çok heyecanlıyım çünkü. Hepsini çok sevdiğim için. Bekleyelim o zaman. Bir an sonra evet, biri geldi. Hanımefendi bayağı kişi geldi. İsterseniz kapıyı açalım. Ee, sıkıntı yok değil mi? Yani kapıya falan bir şey yapmıyorlar şu an. Yani e, kapıya çok fazla vurmaları ve bağırmaları dışında hiçbir şey yok. Ee, tamam, bence alalım, sıkıntı olmaz bence. Yani hadi o zaman. Gel karşılayalım insanları. Betül, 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 Betül. Betül! Betül! Açın kapıyı, biz geldik. Ee, açalım bence ya. Sıkıntı olmaz. Tamam. Açalım o zaman. Biz geldik. Arkadaşlar bu insanlar gelince videoyu açarız. Kapatıyorum şu an. Evet arkadaşlar, herkese poz verdik. Arkadaşlar isterseniz buradan gül alabilirsiniz isteyenler. Ee, bu arada balonlar da şu tarafta. İsteyen alsın. Bize evet arkadaşlar, herkes istediğini aldıktan sonra tekrar videoyu açacağım. Şu an kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an takipçilerim tam karşımda ve çok mutluyum şu an. Ee, bayağı bir kalabalık var, evet. Şimdi bence bir havuzun olduğu bölüme geçelim yani. Havuz mu? Evet. Zaten üstünde belli ya, havuza gelmek için geldin ya. Şimdi e, kıyafeti olmayanlar için söyleyeyim. E, siz size kıyafet vereceğim şu an. Mayo falan. O zaman gidelim. Her şey, herkes e, mayosunu giyince geleceğiz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, herkes içeri geçti. Şu an sizlere e, havuzun, havuz bölümünü göstereceğim ve çok heyecanlısınız biliyorum. Gösterelim hemen. Ya ne kadar eğleniyorum. Ve Çok iyi çalıyorum. Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz? Evet. İyi o zaman ve bugün sizlere bir gitar e, gösterisi yapacağım ve bu elektronik bir gitar olduğu için kalın sesi biliyorsunuz. Çok severim elektronik gitarları. Sesi de çok iyidir. Evet, aynen öyle. O zaman dinleyin. Evet, birazdan size bir sürprizim olacak. Biliyorsunuz bu büyük video, büyük bir sürprizli bir video videoydu. Biraz da eğlenin siz. Ama çok merak ettim, lütfen söyle. Ee, daha sonra. Evet arkadaşlar, sürprizim sadece bu ev değil. Daha bir sürü, yani iki üç tane daha ev var. Onlara da gideceğiz. Ve onlar da bu şekilde be-, benim tarafımdan e, organize edildi. Bayağı iyi yani. Görüşmek üzere oralarda. Şimdi içeridekilere tekrar izleyelim, gidelim oraya. Bu arada ev sizindir yani istediğiniz kadar e, içerilere dolaşıp e, gezebilirsiniz bu arada. Teşekkürler. Teşekkürler abla.
Evet arkadaşlar, bu evde eğlencemiz bu kadardı. Şu an herkese haber verip diğer eve geçeceğiz sizlerle birlikte. Evet, burayı dinleyin lütfen. Bir dakikanızı alacağım. Buradan gidiyoruz başka bir eve. Başka bir eve mi? Başka bir eve mi vardı? İnanamıyorum. Oha. Vay vay. Ee, büyük bir sürprizli bir video demiştim ve öyle de oldu. Büyük bir sürprizimiz var. Daha da büyük sürprizlerle karşılaşacaksınız. Gerçekten büyük sürprizler varmış. Evet aynen ya. Çok büyük sürprizler. O zaman hep birlikte diğer eve geçelim. Hadi gel. Geliyoruz biz. Evet arkadaşlar, şu an evi gösteriyorum size. Şöyle şöyle. Evet. Arkadaşlar birazdan daha da büyük olacak çünkü bayağı müzikler sanki size geldi. Şu an çok bir dinlenmek istiyoruz diğer odaya oldukları için. Evet, böyleydi. Son bir soralım hallerinizi falan diye, mutlular mı diye. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Çok mutluyuz biz ya. Çok güzeldi. Biz yeni arkadaşlar bulduk ve bayağı keyifli burası. Aa öyle mi? Çok mutlu oldum. Evet evet, bakın. Bu Mia yeni arkadaşım. Aa, İnşallah iyi dostluklar kurarsınız böyle. O zaman gidelim diğer odaya bakalım. Ee, sanırım bilgisayar biraz yoğun olsun. Falan, bilgisayarda falan. Evet, nasılsın?
Aa, bakın biraz çok eğlenceli. Çocuklar falan dinliyor bayağı iyi. Biz de şu müzik için yaşıyoruz, eğlenceliymiş. Hadi o zaman size birazdan daha büyük sürprizim var. Daha ne sürpriz olabilir ki? Ee, o zaman veya veriyorlar mı bakalım. İsteyenler gelip dondurma yiyebilir. Ben bir tane alayım. Sıcak oldu biraz sanki. Biraz da daha sonra. O zaman dans zamanı. Evet arkadaşlar, biz diğer eve geçiyoruz. Diğer ev mi? Aa, başka bir ev daha varmış arkadaşlar. Ama biraz daha dans etmek istiyordu arkadaşlar. Biraz daha dans edip öbür eve geçeceğiz. O zaman dansa devam. Evet arkadaşlar, umarım sesim geliyordur müzikten dolayı gelmiyor da olabilir. Başka bir odaya geçelim bence. Evet arkadaşlar, bir sürprizim var demiştim. Bu yatakları görüyorsunuz. Takipçilerimin burada kalmalarını isteyeceğim. Umarım kalırlar. Böyle, böyle de bir sürprizim var. Ee, bu arada sadece bu yataklar yetmez yirmi beş kişiye diyorsunuz biliyorum. Ee, yan tarafta bir ev daha tutmuştum. Orada da yataklar var. Size göstereyim gizlice. Umarım görmezler.
Nereye gidiyorsun? Ee, küçük bir işim var, ona gideceğim. Peki, tamam. Acaba ne işi var ya? Neyse yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen çok merak ettiler hemen. Bakalım bir işte göstereyim. İşte böyle. Burada da var da. Ben geldim. Fakir abi bir şey, bir şey söyleyeceğim. Biz bu odayı çok merak ettik. Bakabilir miyiz? Ee, bakmasanız güzel olur. Ya bakalım bakalım. Hadi açalım. Ee, neden bakıyoruz ki? Yani tanıyorum ki. Yeter. Tamam onu biliyoruz da ne işi var yani bu burada? Evet arkadaşlar, açıklıyorum, beni dinleyin. Müzikleri kapatıyorum. Sizden bir şey isteyeceğim. Ben ee, yan tarafa doğru saklanıp konuklarımın tarafa bakıyorum da bu odada. Burada kalabilir misiniz bu gece? İster misiniz yani böyle bir şey? Ama kesin istiyorsunuzdur da. Ne? Gerçek mi bu? Aa, tabii ki de tabii ki de. Biz de kalalım. Evet, biz de çok istiyoruz kalmayı. Evet, kalalım. Biliyordum. Tamam. O zaman sıkıntı yok. Eğlenmeye devam. Akşam beraber uyuyacağız artık. Hadi bakalım o zaman. Eğlenelim. Evet arkadaşlar, akşam oldu artık. E, yatma zamanı o zaman. Sen buraya geçebilirsin. Herkese yer, yer ayarlayayım da oraya gitsin ben de. Yan tarafta size göstermiş olalım hemen.
Abi de sen karıştı bir dakika. İstersen burada yatabilirsin sen de. Ya olur aslında, takipçilerimizin yanında yatalım bence. Tamam o zaman hadi gel. Aa, videoyu kapatmayı unuttum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. yirmi beş aboneye özel partiyi. Görüşmek üzere. elli abonede tekrar böyle daha büyük sürprizli bir parti yapacağım. Görüşmek üzere.